Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Rize'deyim. Arkadaşım var burada, öğretmenlik yapıyor. Onun yanına geldim. Dağa çıktık <laughs> şimdi. Neydi buranın adı? Fındıklı Köyü müydü? Fındıklı Köyü'ne geldik. Size manzarayı göstereyim. O kadar güzel ki. O kadar güzel yani. Ve hava o kadar temiz ki böyle genzim ağrıdı yani. Acıyor şu an nefes alıp verirken. Alışık olmadığımız için. Nasıl bir güzellik. Şurada dere akıyor. Çay. Bir tane kedi vardı şurada bizi takip eden, sosis verdik. Bak orada yiyor hala. Lan bu nasıl bir güzellik. Dağlar karlı. Şu aşağıda bir yerde, tam nerede kaldı şu an hatırlamıyorum ama bir tane kafe var Noa diye. Oradan kahve aldık. Bir de tatlı aldık. Geçtik derenin kenarına oturduk. Allah'ım o kadar güzeldi ki böyle farklı bir boyuttaymışız gibiydi. Yani hiç alışık değiliz ya böyle hep şehir hayatı. Gebze'de falan böyle bina görüyorsun. Geldik buraya, dere kenarına oturduk. Çok güzeldi. Şu manzara bana o kadar güzel geliyor ki böyle gerçek olduğunu kabul <laughs> edemiyorum resmen. Böyle hayranlıktan başım ağrıdı. Çok güzel. Havaya bakın. Şurada mezarlık var. Arkadaşımın oturduğu yerde de birazcık fark ettim. Böyle hep böyle küçük küçük mezarlıklar var böyle çayların ortasında.
Çok güzel oluyor öyle.
Köprüye çıktım arkadaşlar. Bir şey diyeceğim, burası ne?
Daha uzun. Ne bileyim.
Bak hep değişik değişik şeyler yazıyor.
Ece gelsin Hatice Bacı, İrem. Hep bir. <laughs> Güzel olur.
Kuş evi falan. Neler yazıyor?
Çok ilginç. Ahşapları yakıyorlar. Bunu dert edindik. Şurası çay toplama yeri. Buraya bırakıyorlarmış çayları. Lipton'unmuş orası. İlk defa böyle büyük bir bina görüyorum burada. Olmadı. Köprüye bakın. Çok korkunç değil mi? Tam belli olmuyor sanırım videoda ama hani böyle filmlerdeki gibi. Çok korkunç. Arkadaşlar 5 dakika önce falan bungalov eve gitmeye karar verdik. Arkadaşım aradı az önce.
Demin aramıştım.
Şimdi karar verdik.
En son 600 yapamaz mısın Özgür?
Fiyatta pazarlık yapmaya çalışıyoruz.
Gerçekten olmaz mı?
Ben bayılırım böyle ani planlara. Çünkü planlayınca illa bir aksilik çıkıyor. 12'de çıkmamız gerekiyor oradan yarın öğlende.
Var demek yani. Evet. 3 kişi.
12'de mi çıkmamız gerekiyor?
Tamam.
Bir 3-4 yapsalardı bari.
2 falan olur demiş miydim?
Ha iyi. Orada etraf güzel mi? Etrafı gezeriz.
Evet.
Ay çok mutluyum.
Hı hı. Yarın da mı bu adamla döneceğiz?
Değil mi?
E kimle döneceğiz? Yani otobüs yok.
Biz buraya taksiyle geldik de.
Nasıl şimdi adamla nasıl olacak konuşalım adamla. Belki biri arıyor. Ha?
Taksi tuttuk buraya gelmek için günlük.
Alo.
Şimdi yarın nasıl döneceğiz onu şey yapamadık.
Hayır görmedim. Eyvah.
Bak Tuğba istedi diyor.
Yani hayır şu anlamda değil.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Kız yani gelir mi gelmedi?
Her işte nasıl bir hayır?
Evet.
Uçakları açığa aldık.
Aha evet.
Sen yaparsın.
Yarın gidecektik biz aslında.
Bak 600
Uçak biletlerimizi aldık. Sabah kahvaltıda şey konusu oldu. Arkadaşım şeydi işte bir şey olursa hani fırtına falan çıkarsa gitmeye korkarsınız açığa alın dedi. Ben de bedavadan açığa almıştım dedi. Ben de dedim ki paralı değil mi falan diye bir girip bakayım dedim şeyin Pegasus'un uygulamasından. Orada şeye bakarken yanlışlıkla böyle ilerleyeyim derken birdenbire şey yazısı çıktı. Biletiniz açığa alındı. <laughs> Ne yapacağımızı şaşırdık. Ben böyle anlamadım başta ne olduğunu falan. Ondan sonra baktık tekrar bilet alabilir miyiz diye. Bilet de böyle 40-50 lira falan pahalanmış. Ondan sonra pazartesi gününü aldık. Şimdi bugün cuma. <laughs> Pazartesi gününü aldık bileti ve onu yapmasaydık şu an bungalov eve gidemeyecektik. Sabah geldiğimiz yer burasıydı.
Abi Melike ne olur ben konuşamam.
Kapanmış.
Ne olur.
Ayağımıza giymeye donumuz yok. Şeye gidiyoruz. Otelde kalmaya gidiyoruz. Bu ne ya? Yakınlarda bir şey de yokmuş. O yüzden şimdi yol üstünde şok vardı. Şoka geldik. Yiyecek bir şeyler. Bir de ben pijama arıyorum <laughs> kendime.
Ne alıyoruz?
Muz.
Akşam yemeğine mi?
Böyle bir şey alayım mı?
Al al, güzel.
Alabilirsin. Kızlar başka tatlı bir şey almayalım zaten.
Evet. Kurabiyelerimiz duruyor hala.
Ya daha doyurucu bir şey. Nasıl? İyi bence.
Arkadaşlar geldik. Çok güzel. Şurada adam arkadaşımla telefonda <laughs> konuşuyor.
Teşekkür ederiz.
Çok tatlı bir yer ya. Şunlarda kalacağız. Şunlardan birinde. Sen ne yapıyorsun çocuğum? Sen ne yapıyorsun? Ha? Sen ne yapıyorsun? <laughs> Ağzını yerim seni. Evet, mekan burası. Dırararın. Burası bizim kaldığımız yer. Şimdi oraya gidiyoruz. İçeri girdik. Yatak var. Şu burada oturmak çok güzel. Böyle oturuyorsun. Battaniyeyi alıyorsun dizine böyle. Emekli. <laughs> Şey gibi. <laughs> Emekli köylü.
Emekli hayatımı.
Evet. Şurada mutfak var. Yukarı çıkalım. Şurada ısıtıcı o kadar sıcak ki. Gece pişirtti bizi. Ben yukarıda yattım. Manzara be. Şuraya da bir tane yatak koymuşlar. Böyle yani minik. Hep gelmek istiyordum böyle bir yere. Manzara. Manzara su. Çok güzel. Böyle yani. Çıkmamız gerekiyor. Şu an hiç çıkamıyoruz.
Saat kaç?
Yatağa yattık.
Hadi ayıp olacak.
Manzarayı seyrediyoruz.
Namaz kıldın mı? Hayır. Hadi kalk. Kalk kalk.
Çok huzurlu ya burası.
Bu akşam biri gelecek mi acaba?
Ben burada bütün gün oturur dışarısını seyrederim.
Ben de.
Ben de. Bir şey falan izlemek çok güzel olur burada.
Evet, böyle 5 gün kalırım ben burada, sıkılmam.
Bir şey diyeceğim, şurada birisi var, yeni birisi. Ama muhabbet ediyorlar sanki.
Kalk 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 kalk.
Hadi. Bize yol göründü. Bokunu çıkarmayalım ve gidelim. Hadi.
Çoraplarım marketten. <laughs> Özgüven.
Özgüven. Bye.
Nereden giyiniyorum videosu yapacağım size yakında, her şey marketten. <laughs>
Hadi Merve yürü.
Evet arkadaşlar, veda vakti geldi. Çıktık odamızdan. Çok kötü yağmur yağıyor.
Böyle geçiş.
Yürüyüş yapacaktık. Yağmur yağdığı için içeride oturacağız.